Başkanım, İstanbul Turizm Fuarı'nı gezdiniz. Nasıl buldunuz? Değerlendirmenizi alalım.
Valla hareketli. İstanbul tabii dünya kenti. Aslında sadece İstanbul için değil, bütün Türkiye için faydalı bir şey. Bizim Türkiye giderek turizmde çok daha fazla e, turist alıyor ama yeterli değil. Çok kısa sürede yüz milyon turist alması gerekiyor. Bu bizim döviz açığımızı da giderecek bir şey. Dolayısıyla Türkiye'de turizm kenti olabilecek Adana dahil çok il var. Adana'da biliyorsunuz biz de hani Adana'yı tanıtmaya geldik buraya. Yani kültür var, tarih var, sanat var, coğrafya var, ova var, endemik bitki var, dağ var, nehir var, su var, olağanüstü lezzetler var ama burada turizm konusunda daha tam istediğimiz noktada değil. Biliyorsunuz turizm bacasız bir sanayi. Yani gelen turist size döviz bırakıyor, sizin de döviz ihtiyacınızı gideriyor. Bir hareketli, heyecanlı, umarım faydalı olacak.
Adana'da da böyle fuarlar görebilecek miyiz?
E fuar zaten Adana lezzetler kenti biliyorsunuz. Festivaller kenti. Haftaya lezzet festivali var, bekliyoruz. Adana'ya gelin ciğerimi yiyin diyoruz yani.